Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Legend takımımla maç yapacağım arkadaşlar. Legend takımını da şöyle bir göstereyim. Kimse aşağı bakmıyor. Şöyle Legend takımım. Gördüğünüz gibi. Şöyle rakip takımı da göstereyim. 97 bunda Fernandes. 97 Kimmich. 99 Ronaldo gibi oyuncuları var. Maça geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi maça geçelim. Dur, geçemedim. Maça geçtim. Ve iç sahadayız. Stadımızdayız. Hadi bakalım başlayalım. Romario, Gerrard, Arshavin. Mükemmel döndü. Roberto Carlos. Carlos verdi. Geçmedi Arshavin. Arshavin de verdi. Top geçmiyor. Hadi Carlos. Dur, geçitme adamı. Adamsın Beckenbauer. Kante, Ronaldo, Neymar. Neymar, Maldini orada. Maldini'den kaleciye güzel pas. Che. Verdi pasını Roberto Carlos. Carlos verdi pasını Gerrard. Gerrard gidiyor. Gerrard verdi pasını Arshavin'e. Arshavin'den Ronaldinho'ya. Ronaldinho'dan Romario'ya. Romario döndü ve gol. Romario.
I am the king and will not be. I am the king, king, king and will not.
Romario 1-0 öndeyiz. Van Dijk, Diarra, Romario aldı yine. Romario, Cruyff'a çok güzel pas. Cruyff vuramadı. Scholes, Scholes gidiyor. Scholes da çok güzel bir şut ama kaleci tokatladı. Korner. Carlos açtı ortayı. Cruyff vurdu kaleci. Maldini indirir. İndirdi Beckenbauer. Şimdi Scholes. Scholes, Ronaldinho. Gerrard.
Gerrard da verdi Ronaldinho'ya. Ronaldinho sıyrılamadı. Bruno Fernandes. Neymar. Beckenbauer çok güzel kaydı. Beckenbauer şimdi. Cruyff verdi. Romario. Romario'dan Arshavin'e top geçmiyor. Romario'dan Scholes'a. Scholes'un yanından geçiyor top. Van Dijk. Diallo. Van Dijk. Davis. Top bizde. Gerrard. Gerrard, oha Gerrard. Oha, o kadar pas mı atılır ya? Van Dijk. Kante. Diallo. Kimi. Cuadrado. Messi. Kimi. Ronaldo. Ronaldo kaçıyor. Gol yemiş olabiliriz. Kaleci Çe. Çe çok güzel çıkardı. Şimdi Arnold. Alexander Arnold. Top geçti. Cruyff. Cruyff'tan Romario'ya. Romario'dan Arshavin'e. Arshavin vurdu ve 2-0. Arshavin atıyor. Durum 2-0 oluyor.
I am the king and will not be.
Arshavin.
I am the king, king, king and will not.
Arshavin. Romario'nun asisti. Arshavin'in golü. Arshavin atıyor. Van Dijk. Diallo. Van Dijk. Messi'ye doğru uzun top. Kimi. Cuadrado. Messi boş. Messi açtı ortayı. Beckenbauer kapaladı. Kante. Ronaldinho alırsın. Aldı. Ronaldinho gidiyor. Ronaldinho. Ronaldinho. Romario'ya doğru. Romario. Romario da verdi. Arshavin döndü. 3-0 Arshavin. Arshavin atıyor.
I am the king and will not be.
Durum 3-0 oluyor.
I am the king, king, king and will not.
Arshavin. Arshavin atıyor. Durum 3-0. 45-6-1'de. Ve ilk yarı bitiyor 3-0'lık skorla. Şimdi değişikliğimizi yapalım. Arshavin'in yerine Rummenigge giriyor. Şöyle gizli forvet yapalım. Ronaldinho'nun yerine Maradona giriyor. Scholes'un yerine de Guardiola giriyor. Şöyle defans orta saha yapalım. Ve ikinci yarıya geçelim. Ve ikinci yarıdayız. Evet, rakipten başlıyor top. Ronaldo, Van Dijk, Diallo. Van Dijk, Diallo. Verdi pasını Bruno. Kante, Neymar.
Neymar alabilir miyiz? Alamadık. Vurdu kaleci Çeh. Çeh güzel kurtarışlar yapıyor bu maç. Maradona. Maradona verdi. Gerrard. Gerrard Rummenigge yeni girdi. Rummenigge verdi. Romario. Romario Cruyff vuramadı. Şimdi Davis. Guardiola kesti topu. Guardiola verdi şimdi pası Maradona. Maradona gidiyor. Maradona. Maradona kolay kaptırıyor ama. Öyle bir sıkıntısı var. Beckenbauer. Top kimde? Onlar da Diallo, Ronaldo, Messi. Ronaldo, Messi. İşte Messi kaçıyor diyecektim ki Messi dedim yanlışlıkla. Maradona. Diallo'da kaldı top. Kimmich. Tamam, top bize Gerrard aldı. Gerrard yine kaptırdı. Maldini süpersin. Guardiola verdi pasını. Cruyff. Romario top arkasından geçiyor. Beckenbauer hadi. Hadi. Hadi aldık. Arnold. Cruyff. Allah'ım ya. Ronaldo. Hop Guardiola aldı. Gerrard. Gerrard verdi pasını Cruyff. Cruyff'tan Rummenigge kaçıyor. Rummenigge. Rummenigge. Rummenigge çalımını atamadı. Tamam, top Gerrard'da. Gerrard'dan mükemmel bir şut ama kaleci yine yumrukladı. Ve taç bizim. Maradona. Romario vuramadı. Korner bizim. Roberto Carlos yaptı ortasını. Rummenigge vurdu ve 4-0. Rummenigge.
I am the king and will not be.
Oyuna girdi. Golünü attı.
I am the king, king, king and will not
Rummenigge. Roberto Carlos'un ortası, Rummenigge'nin golü. Rummenigge. 4-0 durum. Kante, Diallo, Bernardo Silva, Kimmich, Messi, Robben. Robben de halen top. Messi. Üf, Messi'den fena çalımıydı Maldini. Hop Maldini aldı. Maldini verdi pasını. Rummenigge. Rummenigge. Rummenigge gidiyor. Rummenigge. Hadi Rummenigge sıyrıl. Sıyrıldı. Rummenigge'den çok güzel pas. Romario. Üf.
Maldini indirdi. Guardiola. Guardiola gidiyor. Guardiola da top. Cruyff. Hocam faul. Yok mu? Yokmuş, tamam. Devam. Maradona ne ara bu kadar yoruldun ya? Davis. Van Dijk. Diallo. Van Dijk. Ve maç bitiyor. 4-0'lık skorla. Ve bakalım maçın adamı kim olmuş? Maçın adamı Arshavin olmuş. Kaç golü var? 2 gollü. 2 golle maçın adamı seçildi Arshavin. Evet, 3 puanımızı da aldık. Evet, yüklenme açılmasını bekliyorum. Arkadaşlar ben bir geliyorum. Arkadaşlar bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.